Selam merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hydra ile savaşacağız. Elimde şu an 3 tane şeyle savaşacağım. Bir balta gibi bir şey, bir tane asa, bir tane kılıç. Bu ne diye sorarsanız savaşacağımız Hydra'nın kafası. Merak etmeyin Hydra'yı diye. Ama Talos cidden çok güçlü. Onunla da 1 milyon veya 10 milyon abonede savaşacağım. Orada. Bu arada alt koruma, üst koruma da var. Onlara da saklanacağız. Mesela burası üst koruma. İç koruma diyebiliriz. Saldıracak işte. O bizi öldürürse de video bitecek. Alt korumaya geçsem ne olur? Burada saklanacağız. Hadi. Allah. Oh. Aman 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 aman. Sakın vurma. Sakın vurma. Vurma, vurma. Öldürecek yok. Canımın yarısı gitti. Alt korumaya gidiyorum ben. Alt koruma. Ben merdivenin ne işi var lan burada? Benim yaptığım mimarlık konuşamıyorum. Bu arada bizim sınıftan Asmin diye biri izlemiş beni. Ona da çok teşekkür ederim. Domates bana abone olmuş bu arada. Ona da teşekkür ederim. Mr. Banana var ya ama yani. Mr. Baran'ın yorumunu gördüm bu arada, hakaret ediyor bana. Ve biz sunucuda seni Bedrock kafese hapsedersek çıkar mısın, çıkamazsın diyor. Oh, kapı kapı kapı. Burada çok çok abimin de kanalına abone olun. Metehan Çatalgöl'ün de olun. Vallahi kimin YouTube kanalı varsa ona abone olun yani. Bana ne? Allah belanı ya.
Vurma, vurma. Oraya geçince bir an vuruyor. Anasını avradını. Üç tane, üç tane kalbim var. Onu buraya geldi. Bir oradan bir şuradan vuruyorsun sen de. İç. Uf. Tamam, sakladık. Hayır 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 hayır. Hayır. Onunu satayım. Onunu avradını. Olmaz. Hayır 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 hayır. Lütfen. Hayır. Avradını. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Bye. Bye. Bye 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 bye. Like atıp abone olun. Bye bye.